Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Demet Özdemir'in yepyeni paylaşımlarıyla karşınızdayız. Paylaşımlarımızı izlemeyi, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Demet Özdemir her zamanki kimi güzelliğiyle, zarifliğiyle, mükemmelliğiyle dikkatleri her zaman kendi üzerine topladı. Ve şimdi paylaşımlarıyla karşınızda arkadaşlar. Her gün aynı saatte yepyeni videolarımızla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.